Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Scorpion Rex'i öbür dinozorlarla vs attıracağım dedim ama aklıma biraz daha değişik bir fikir geldi. Bütün dinozorları bir gruba ayırdım. Onların özelliklerinden bahsedip o savaşta hangilerinin kazanacağını göstereceğim. Sona kalan kişi kim olur diye bakacağız. İlk takımımız Stegosaurus ve Spinosaurus. Şimdi ilk önce bir Spinosaurus'tan deneyelim. Kendisi timsahların atası. Ağzı çok fazla timsaha benziyor. Üç parmaklı. Sırtındaki yüzgeçle suda çok iyi yüzebilen bir avcı. Elleri büyük olduğu için T-Rex'in kafasını kolayca kırabilir. Hatta bunu Jurassic World 3'te de yapmıştı. Kendisi bayağı büyük bir dinozordur. Stegosaurus'a gelirsek, Stegosaurus otobur bir dinozordur. Spinosaurus da etobur. Sırtında korunması için dikenler ve kuyruğunda da hem kendi savunup hem de koruması için dikenler vardır. Dört ayak üzerinde gidip genellikle ağır hareket eden bir dinozordur. Böyle bir savaşta büyük bir ihtimal Spinosaurus büyük olduğu için tırnaklarıyla büyük büyük hasarlar verecektir ama Stegosaurus da kuyruğuyla verebilir. Ama Spinosaurus'un etobur olduğunu ortaya koyarsak büyük bir ihtimal Spinosaurus yener. O düşük ihtimalle de Stegosaurus Spinosaurus'un yüzüne çok sert bir darbe vurarak Spinosaurus'u öldürebilir. Ama genellikle Spinosaurus'un kazanacağı için bu turun kazananı Spinosaurus. Spinosaurus ikinci yarıya kazanıyor ve Stegosaurus atılıyor. Bundan sonraki takımımız Brachiosaurus. Kafası gözükmüyor, özür dilerim çok büyük. Ve T-Rex arasında olacak. İlk önce bir T-Rex'ten bahsedelim. T-Rex etobur, Spinosaurus'tan küçük olmasına rağmen hem dinozorların kralı olup çok 6 ton 10 çene basıncına sahip etobur bir dinozordur. Elleri küçük ama beyni büyüktür. Çok akıllı bir dinozordur ama en akıllı dinozor denilemez. İki tırnağı vardır. Elleri miniciktir. Bebek eli.
Ayağında da 3 parmağı vardır. Burada Brachiosaurus var. Kendisi fıstık akıllı bir canlıdır. Otoburdur. Boynu uzun olduğu için genellikle ağaçlardaki besinlerle beslenir. İlk kendisi dört ayak üzerinde yürür. Kendisini genellikle pek koruyamaz ama çok uzundur. O yüzden bunda büyük bir ihtimal şöyle bir şey olur. Brachiosaurus kaçar, T-Rex kovalar. En sonunda T-Rex yakalar. Zaten Brachiosaurus'un kendini savunacak bir şey olmadığı için T-Rex'e çok kolay mama olur. O yüzden bu turun kazananı T-Rex'e zaten Brachiosaurus kendisi ne idam ederek gitti. Bu şimdiki ikilimiz Triceratops vs Velociraptor. İlk önce bu sefer Triceratops'tan başlayalım. Kendisi otobur bir dinozordur. 3 tane boynuzu vardır. İsmi de zaten 3 boynuzlu anlamına gelir. Bir otobur 3 otobur 4 ayak üzerinde T-Rex'e kafa tutan T-Rex'in hatta en büyük rakiplerinden biridir. İlk kendisi sadece kafatasıyla bile Blue sayesinde Indoraptor, yani arkadaşlar kendisinin kafatası yani kafatası Jurassic World Fallen Kingdom'da Blue Indoraptor'u onun üzerine düşürerek, yani Triceratops'un kafatasını öldürdüğü maddedir. Yani kafatası bayağı güçlüdür. Deriyi çok rahat delebilir. Dinozor derisi bile olsa. Öbür avcımız Velociraptor. Kendisi etobur ve bayağı akıllı bir dinozordur. Üç parmağı vardır. Çok hızlı koşabilir. Genellikle sürüler halinde avlanarak avlarını tırnağıyla karnını yararak içten yemeyi severler. Eğer böyle bir kapışmada Velociraptor'un daha küçük olduğunu hesaba katarsak Velociraptor büyük bir ihtimalle Triceratops'un üzerine atlayacaktır. Triceratops huysuzlanıp üzerine atmaya çalışacaktır. Velociraptor ona çizik koyduğunda, Velociraptor indiğinde Triceratops hızlıca ona dönüp ona çok sert bir darbe vurup onu fena yaralayabilir ama Velociraptor onun üzerine atlayıp ondan sonra onu gene öldürebilir. Bu eşit bir kapışma olur. O yüzden bu kapışmayı başka bir videomda gene yapacağım. Ama genellikle Velociraptor üzerine atladığı için ve eliyle müdahale edemediği için Triceratops bunun kazanı Velociraptor olur.
Ve Triceratops öldü. Ve Velociraptor. Şimdi çok zor bir kapışma olacak. Çünkü iki etobur kapışacak. Pterodactyl vs Scorpion Rex. Şimdi ikisinin özel güçlerinden bahsedelim. Pterodactyl uçabilen etobur bir dinozoru. Genellikle suya dalıp bir balığı alıp ondan sonra da onu hiç çiğnemeden direkt ağzına atarak yutarak beslenir. Tırnakları o kadar uzun değildir. 3 parmağı vardır. Genellikle gagası keskin olduğu için gagasıyla vurabilir.
Baba tableti bitirdik. Birkaç saat
Kanatlarının
Yaptınız mı tableti?
biri bile yaralanmış olsa uçamaz. O yüzden biraz güçsüz kalır ama çok çok havaya gidebildiği için Scorpion Rex'i iyi vurkaç taktiğiyle hep zorlayabilir. Şimdi bir de Scorpion Rex'ten bahsedelim. Kendisi bir melez dinozordur. İlk melez dinozordur. Ama en son gösterilen melez dinozor. Çirkin olduğu için kabul edilmeyip 2015'te Indominus Rex gösterilmiştir. Ama ondan önce Scorpion Rex çıkmıştır. Kendisinin kuyruğunda zehirli dikenleri vardır. Çok iyi tırmanıcıdır. 3 parmağı vardır. Çok büyük olmasına rağmen çok yükseğe zıplayabilir. Ateş gördüğünde ona kilitlenir ve ona baka kalır. Zayıf yönü budur. Başka türlü zayıf yönü yoktur. Böyle bir savaşta arkadaşlar Pterodactyl yok oldu. Ha, düşmüş. Tam. Ben sandım uçtu kaçtı. Büyük bir ihtimal şöyle bir şey oldu. Vurkaç taktiği yaparken en hava, yani vurkaç taktiği yaparken Torodon ya Torodon mu diyeyim? Ya oyuncak kırılıyor. <laughs> Arkadaşlar bir dakika.
He, Ada. Ada gel. Gel.
Şöyle şu vurkaç taktiği yaparken Scorpion Rex ona dikenlerini atar.
Bak neden senin bilgisayarın çok ağırlaşmış biliyor musun?
O da en bayıltıcı hem de zehirli olduğu için yere düşer.
Çok dolu. Çok ağır. Sırtını çok yük var. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
O sırada Scorpion Rex ona gidip
Açarsan
Onu sildim.
biraz daha silmemiz lazım.
ip tırnaklarıyla vurup onu çok ciddi yaralayıp ondan sonra da gidip onu ısırıp öldürebilir.
Tamam, beraber sileceğiz. Sen istemeden oyunların hiçbirini silmeyeceğiz.
Ve bunun kazananı
Gerekmedikçe.
Scorpion Rex olur ve
İki tane sildim bana yazık olan.
Gitti. Şimdi Spinosaurus ve
Aras masayı kırmadığın ve tableti kırmadığın sürece sorun.
Evet kırdım.
T-Rex var. Zaten bu Jurassic Park Ark 3'te olmuştu ama oradaki T-Rex biraz gençti.
Bana ne? Baba.
Ama gene de Spinosaurus o ısırıp oradan destekleyip kafa kırma hamlesini yaparsa yetişkin
Gel. Ama yuh ama yuh. Yuh ama.
Baba da silmiyor.
bir T-Rex'e gene ölebilir.
Neden biliyor musun? Neden yuh dedim biliyor musun? Benim telefonumda daha fazla şey var üstünde bilgisayarın.
O yüzden hem bu şey Spinosaurus bu sudan çıkıp T-Rex'in boynunu ısırıp geri gelirse
Şimdi hangisini sileceğiz? Bunu silelim mi? Dur dur, o değil.
Hayır arkadaşım var.
Mosasaurus'un
Tamam bekle.
Arkadaşım sürmeyecek.
Indominus Rex'e yaptığı gibi
Bu
Onu ben zaten silmiştim.
T-Rex X orada nefes alamadığı için ölebilir.
Hatırlıyor musun?
Spinosaurus
kaldır.
Kaldı.
hayatta kalır ama T-Rex ölür.
Değil mi? Kaldı bu arada.
Yani iki türlü öldürebilir.
Tom.
O Tom'u sildim o.
Ama T-Rex'in
O Tom'u
Bu Tom.
de Spinosaurus'a önce davranıp 6 ton ısırma gücüyle boynundan ısırıp yere yatırıp bir daha
o Tom'u da değil. Brawl Stars kaldırır mısın? Baba.
Kaldır.
kalkacakken gene ısırıp öldürme şansı var.
Bir daha yüksek.
Ama genellikle Spinosaurus'un
Peki. Çivi
Şimdi dolsu.
daha büyüklüğü ve daha
Baba o çivi dolsu değil zaten şu.
Şu şu.
ellerinin büyük olmasıyla bunun
Kalsın mı gitsin mi?
Kalsın.
kazananı Spinosaurus olur.
Kalsın kalsın.
Tamam sakin.
O yüzden Spinosaurus atıyorum.
Sakin.
Zaten hakkında bahsetmiştik.
Kalsın öyle.
Kalsın mı?
Evet kalsın çünkü.
Destin mi?
Spinosaurus kaldı.
Yani melek gitsin mi?
Şimdi karşınızda Velociraptor vs
Ha.
Gitsin mi?
Scorpion Rex.
Ama sakın arkadakileri sil. Ay
Şimdi şöyle bir şey olur arkadaşlar. Eğer Velociraptor
Kalır.
Bunu silelim gitsin. Sen bunu kim oynuyor?
Scorpion Rex'ten küçük olduğu için
Evet o abimin de oyunuydu.
onun üzerine
Bir şey olsa babam sildi dersin. Bu Dragoly.
ben duydum.
Dragoly.
Bak.
Şurada.
Şu boynuzlu at.
Scorpion Rex, bir saniye arkadaşlar.
Dragoly'yi silmem.
Tamam kalsın diyorsun. Gaşa Club.
Hayır.
Kalsın.
Öyle.
Velociraptor biraz daha küçük olduğu için
Bunlar kalsın mı bu?
Evet bunların ikisi de kalsın çünkü onlar aynı yapımcıya sahip.
Scorpion Rex'ten onun üzerine atlar ama Scorpion Rex'in elleri büyük olduğu için onun
Happy Glass.
Bir de onlardan bir tanesini
üzerinden atar. Üzerinden
Happy Glass.
şu mu?
attığı için
Bardak.
Ha, hayır. Bir glass değil tabii.
atarken havada kaparsa direkt öldürebilir.
Bu arada baba ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama yere
Bir
Şöyle.
düştükten sonra zehrini atarsa ve Velociraptor önce davranıp savuşturursa
söyleyeyim mi? Çünkü onlar aynı yapımcı oyuna sahip. İçerisinde çalkanayla var.
Otel.
Öte.
Velociraptor ondan sonra onun gene üzerine
Ha?
Mesela bunu.
atlayıp
Çünkü ben öyle şeyler alıyorum.
kafasına çıkıp onun boynundan ısırmaya başlarsa
Peki.
George.
kafasını arkaya atarak
Peki George mu?
Bak Scorpion Rex onu geri atabilir ve
Onaylıyor musun? Hayır.
Biraz şöyle şöyle.
böylece kuyruğundaki dikenlere girerek Velociraptor'u
Oo. Vlad.
Onu ben zaten silmiştim.
öldürebilir. Ama attıktan sonra hemen
Sil. Yani.
Sen onu öbür ekrandan, ana ekrandan at sildiysen silmezsin.
kalkıp direkt bacağına da saldırabilir. O zaman
O yüzden sen de sileceğimiz zaman beraber silelim.
Scorpion Rex huysuzlanır.
Bu Vlad'da gidiyor o zaman.
Aa, düştüm.
Huysuzlanıp
Gel.
kükrer. Kükredikten sonra Velociraptor'u ayağıyla iter.
Baba bir de sana
Gel bakayım gel.
İttikten sonra da pençeleriyle
bu ayıp.
Peki.
yaralar. Velociraptor buna rağmen
Şu Tif Puzzle.
Hayır, o puzzle olmaz.
etrafını sararak üzerine atlamaya devam eder.
Toca City.
Ama gene de
Şunu silebilirsin. Bu bende bozulmuyor.
elleriyle müdahale ederek onu yere düşürürse
Tamam.
Kakao bende olmuyor.
Ve en çok yer kaplayan oyun oymuş biliyor musun?
Scorpion Rex kazanır. Yani her türlü bu savaşı Scorpion Rex kazanır.
En çok yer kaplayan oymuş.
O yüzden gidiyor.
Urban City.
Ben uğraşları silmeni istemiyorum.
Ve Velociraptor kaybetti.
Hayır silme ve bitti bu kadar.
Ve son savaşımız Spinosaurus vs
Ağzını burnunu sana gerek yok bebiş. Peki Tom Tatlı Koşu.
Hayatım tatlı kuş. Mesela şunu kalsın, bu da gitsin.
Kalsın mı gitsin mi?
Yürü.
Scorpion Rex ismini hatırlayamadım.
Peki. Bu.
Scorpion Rex Spinosaurus'tan küçük olduğu için
Hayır.
Bu kalsın.
genellikle üzerine atlar ama
Hayır. O da kalsın. Çünkü ben
Bu.
elleriyle müdahale edebilir.
kalsın dedim ya.
Ama şöyle bir şey olursa üzerine atlar atlamaz
Ya baba doğru, sen niye söylüyorsun?
Şu.
dikenlerini atarsa ya da dikenlerini sokarsa ya da
Kaçarsak tabii olur.
Gitsin mi?
üzerine atlamadan direkt kuyruğuyla dikenlerini atarsa Spinosaurus'a o kadar etkilenmez. Çünkü Spinosaurus'un çok dayanıklı bir derisi olduğu için iki ve her atışında da
Tamam. Prenses Makyajı.
Sil.
4 tane attığı için
De şu oyunda bak bunları ben seçeyim.
ya da 5 3 civarı falan attığı için 2 kere falan atması gerekir.
Zaten ben bütün oyun bebekler içinde de bu dur bir dakika. Bu oyunda da işe yaramıyor.
İki kere attığında o bayılırsa üzerine çıkıp ısırabilir ama Spinosaurus'a göre
Bitti.
Peki Megaworld.
küçük olduğu için bu savaşı
Ya şu mu?
O değil.
biraz berabere biter.
Şu.
Hayır, o değil.
Spinosaurus ondan büyük.
Ondan daha da aşağıdaki tabii.
Büyük.
Bir dakika dur. Aras, Minecraft'ı kaldırıyoruz.
Tamam. Scorpion Rex benim oyunumdayken Scorpion Rex
Evet, zaten ben en
Peki Monster High.
zehriyle üstün. İkisi de birbirinden üstün ama
tabii.
Siliyorum.
Sil, sil.
Spinosaurus'un ağız yapısını düşünürsek en az 3 türlü bir
Dur ya da ben silmek istiyorum bunu. Çok hoşuma gitti.
Tamam.
şey olabilir. Bir, zehirini
Gel o zaman.
Bir tane arkadaşımın annesinin ve babasının takı iPhone varmış.
atarak onu öldürebilir. İki,
Olabilir.
üzerine atlayıp
iPhone çok şey değil kızım. Şu anda pahalı bir şey. Eskiden o kadar pahalı bir şey değil.
onu oradan şey yaparken Spinosaurus onu bu engellemeye çalışır.
Ama gel gel. Devam edeceğiz.
Tamam.
Ona bir tırnak darbesi vurur.
Evet. Başka?
Ondan sonra yere düşür.
Dur dur.
O sırada
Kalmadı değil mi?
Onu silmene gerek yok. Ben oyunları sileceğiz.
Niye?
Bunlar bilgisayardaki uygulamalar. Zaten hiç yer kaplamıyorlar.
Spinosaurus ısırarak onu öldürebilir.
Mesela bak şimdi.
Kaybak.
Bu YouTube kalsın.
Ay. Hayır.
Şöyle bir şey de olabilir. Üzerine çıkar, kuyruğuna doğru gider, kuyruğuyla fırlatır Spinosaurus.
Hiçbir şey yok. Bu minnacık bir şey o.
Peki.
Ondan sonra
Şimdi bu kaldı, bu kaldı. Tom Tatlı Koşu.
Evet, Tom Tatlı Koşu da kalmıştı.
Bu da kaldı.
Şu kalmasın.
şey kafasına gelir. Oradan
Sileyim ben bunu.
O saat, saat o saat.
tam ısırmaya başlayacakken Spinosaurus geriye atar.
Sarı. Saat mı?
Geriye attığında düşer.
Şu Sweet Home.
O sırada
Şu mu?
Evet.
Yok, Sweet Home da kal.
kafasına doğru bir daha atlarken yani havada kapabilir.
Shopping.
Shopping.
Bir iki tane daha olasılık olabilir.
School.
Kal kal.
Red Blue Stickman.
Bu mu?
Aslında 3 tane.
Yok.
Yani toplam 6 tane olabilir.
Ya ben onu silmeyeceğim de.
Spinosaurus onu su içerken yakalarsa hemen çıkıp öldürebilir.
Ya silmeyeceğim demiştim. Ondan daha değil,
Dur dur dur.
Ama Scorpion
ileride benim bir şey var.
Bunlar kalıyor.
Rex
Şu.
Hayır ve bab. Hayır.
onu
Şu.
Hayır.
üstüne çıkıp zehirlerse
Şu. Bunların hepsi aynı oyuncu yapımcının ama. Parental Center.
yani Spinosaurus ölür.
O bilmem. Onu sil ya da. Çünkü o benim olaylamış yaramaz bir şey.
Ama bu son olasılık.
O.
Şöyle bir olasılık olursa
Hadi bakalım olaylamış mı?
Scorpion Rex gidip
Silsene.
Dur, silinmiyor.
üzerine çıkıp ondan sonra
Silinmiyor mu?
Silinmiyor.
üzerinden şu yani şeyini ısırmaya başlarsa şu kısmını, ismini hatırlayamadım. Şu kısmı ısırmaya başlarsa
Tamam peki. Mega Store.
Yusuf bin olur.
Spinosaurus çok huysuzlanır, sallanmaya başlar.
Bu Mega'ların hepsi.
Oraya ağzını kilitlediği için düşmez.
Şöyle bir dakika. Şu Mega'lardan sileceğim var mı?
Ondan sonra Spinosaurus acıdığı için bağırken oradan gidip kafasına atlar.
Şurayla şurası arası.
O
Hangisi?
Şu ikisini silebilir miyim?
sırada boynuna atlar.
Sil bakayım.
O sırada hamle yapmadığı için o sırada kükreyip hamle yapamadığı için acı yüzünden kafasına çıkıp
Tamam, siliyorum. İlk önce hangisinden başlayalım? Yani sırayla. İlk önce bu oyun var. Kaldıralım. Şuraya.
onu fena yaralayabilir. Ondan sonra atıp ısıracakken sıçrayıp kaçıp ondan sonra
Bir tane oyun oyun unuttum.
Tamam, onu da istiyorsan sil.
Spinosaurus'u dikenleriyle öldürebilir.
Hayır, ben silmeyeceğim.
Bu eşitlik bir savaş olur ama büyük bir ihtimal Spinosaurus büyüklüğü ve
Yok, silinmiyor. Bu.
Hayır, şu mu?
çene uzunluğuyla öne geçer.
Tamam.
Değil.
Ama derisi dediğim gibi dayanıklı olduğu için
Bir dakika.
Scorpion Rex hiç Spinosaurus'la da karşılaşmadığı için
Aa.
Megan Rice.
ona dikenlerini attığında
Aa, ne? Hayır.
Gel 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 gel.
ona etki etmediğini görünce
Otelde hastane.
Hayır.
şaşkınlık içinde kalıp
Ne?
buna dikenim etki etmiyor diye düşünüp bir daha diken atmayıp böylece
Personel kalıyor da. Daycare. Tamam. Şimdi
Bu kadar.
Spinosaurus'un kazandığı bir savaş olabilir.
bakalım ne kadar yerimiz varmış.
O yüzden bu berabere de bitebilir.
Bak 4 GB var. Şimdi bir şey daha yapacaktık.
O yüzden bunun kazananı ama genellikle Spinosaurus'tur.
Düşüyorum.
Kazanan Spinosaurus.
Hakikaten bir Orus.
Ama diyelim şöyle bir şey olsaydı, bu savaş
Yüz biliyorsun sen.
çölde gerçekleşseydi Spinosaurus, suda gerçekleşseydi Spinosaurus, ama ormanlık bir yerde gerçekleşseydi bunun kazananı Scorpion Rex olurdu. Çünkü ormandaki ağaçlara tırmanıp ısı görüşü olduğu için Spinosaurus'un yerini kolayca tespit edip iki yönden de ayrı ayrı kendini belli etmeden diken atıp iki kere de iki diken atışıyla öldürebilir.
Kar.
Yani bayağı beraberlikle biteceği için ama genellikle o hem çölde
Daha da boşaltıyorum.
Tamam hadi. Hayır.
soğuk yerlerde ikisi de
Adacığım başka bir şey yapıyorum.
Oh my god.
kazanamaz çünkü ikisi de soğuğa alışkın bir dinozor değil.
Değiller.
Değiller yani. Ama genellikle hem suda hem çölde Spinosaurus kazanır ormanda. Scorpion Rex kazandığı için genel iki yerde Spinosaurus kazandığı için kazanan Spinosaurus olur. Neyse, bu son savaş bayağı uzun oldu. Şimdi bir kere de Scorpion Rex'in kükremesiyle bu videoyu bitirelim. Bu benim için bayağı yorucu konuşmalı bir video oldu. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Zil butonunu tümüyle açın. Hoşça kalın.